Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Biliyorsunuz ki sıfırdan 50'ye kadar gitar derslerim var ve bu gitar serisini çok sevdiniz. Tabi 50. derste de durmadık. Türkçe ve yabancı onlarca eser, hatta 100'e yakın eser çaldık beraber. Egemen Dişli sıfırdan gitar dersleri ile orta seviye, hatta profesyonel olup sahneye çıkan öğrencilerim oldu arkadaşlar. Sahneye çıkan öğrencilerimi de TikTok ve Instagram'da da paylaştım. Sizler tarafından çok sevilen bu seriyi sıfırdan gitar derslerini yaparken sıkça sorulan, sıkça karşıma gelen o soruyu ifşa etme zamanı geldi. Hocam gitar dersleriniz süper, harika bir şekilde öğreniyorum fakat benim çok fazla zamanım yok. Bunu sıkıştırsak, yani kısa bir zamanda 5 derste, 6 derste neyse bunu bize öğretebilir misiniz diye bolca soru geldi. Size 5 derste gitarın temellerini atıp hatta 8-10 tane de eser çaldırmayı planlıyorum. Sıfırdan hiçbir şekilde gitarı eline bile almamış arkadaşlar, kameranın karşısına geçin ve videolarımı izlemeye başlayın. Derse geçmeden önce beni sosyal medyadan da takip edin arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olup o bildirimi de açın. Bildirimi açtığınızda sizler için yapmış olduğum ekstra videolar, ayrıcalıklar, duyurular, çekilişler, bunlardan da anında hemen haberdar olacaksınız. Hadi hazırsanız sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Kıymetli dostlar, gitarın tekne bölümü, klavye bölümü ve perdeleri. Perde 1, perde 2, perde 3, perde 4, perde 5. Telleri parmaklarla çekeceğiz ama tırnaklarla çekerseniz daha iyi, bir tık daha iyi olabilir diyorum arkadaşlar. Şunu bilmenizi istiyorum. İyi bir koşucunun güçlü ayaklara, iyi bir haltercinin de güçlü pazulara, güce ihtiyacı var. Bunun için bol bol egzersiz yapıyor. İşte bizim de güçlü parmaklar iyi gitar çalar sloganıyla her gün en az 1 saat parmak egzersizi yapmayı unutmayın. Gitarın bölümlerinden devam edeceğim. Akort kulaklarını biliyoruz arkadaşlar. Kulak büküyorsunuz. Oradan aklınıza gelebilir. Tellerimiz var, eşiklerimiz var. Alt ve üst eşik arkadaşlar. Onun dışında bir şeyi yok. Gitar çalmak çok kolay. Aslında doğru bir metot uygularsak 5 derste ritim atabilir, akor basabilir. Hatta güzel bir sesiniz varsa da akor ve ritim atarak şarkıda söyleyebilirsiniz. İlk etapta gitarı nasıl tutacağımızı gösteriyorum. Gitarın şu bölümünü dizimize koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra kolumuzu şu şekilde gitarın ön kısmını kapatacak şekilde elimizde şöyle koyarak tutuyoruz. Bakın çok fazla kolumuzu geçirmiyoruz ya da bağlama ya da diğer enstrümanları tutar gibi de bu şekilde tutmuyoruz. Şu şekilde kapanacak şekilde tutuyoruz. Peki gitarın tellerini nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Parmak uçlarını tekneye dokunun.
Telleri parmaklarımızın ucuyla ya da tırnaklarımızla çekeceğimiz için parmak uçlarımız gitarın tellerine bakacak. Teli çekerken parmaklarımız yukarı doğru değil, avucumuzun içine doğru kapanacak. Yani tele yakın bir şekilde tuttuğumuzda şu şekilde yapın. Şimdi bütün parmaklarımızı, elimizi açıp kapatmak yerine birinci ve ikinci parmağımız, yani şu iki parmağı açıp kapatalım. 1, 2, 1, 2. Biri çektiğimizde bakın içe doğru kapanacak. 2'yi çektiğimizde de aynı. Tele yaklaştırıyoruz ve telleri çekmeye başlıyoruz. Bakın avucumuzun içinde o sopa tutuyormuş gibi olan şekli hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Bakın çekiyorum. Hiçbir şekilde temas yok. Alt telde yürüyüşe başladık bile. 1, 2. Bunu videoyu durdurun. 3 dakika yapın. Birinci egzersiziniz bu. Gelin ikinci egzersizimize geçelim. İkinci egzersizimizde alt tel ve bir üstü olan ikinci teli yapacağız. Yani birinci parmağı çektik, ikinci parmağı çektik, sonra ikinci tele geçtik. Biri çektik, ikiyi çektik. Alta geçtik tekrar. 1, 2, bir üst, 2, alt, 2, üst, 2, alt, 2, üst, 2. Videoyu durdurup 3 dakika çalışın. Alt tel, ikinci tel ve üçüncü telde 1, 2 çalışması yapıyoruz. 1, 2, ikinci tel, 2, üçüncü tel, 2, ikinci tel, 2. 1, ikinci tel, üçüncü tel, ikinci tel. 1. Bu egzersizi de videoyu durdurup 3 dakika boyunca çalışın. Başlayalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bir de yandan görün. Bakın avucumuzda 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde 3 dakika çalışın. Şimdi 5. tele kadar bu sefer dörderli yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alta doğru geçiyoruz şimdi 4. tel. 3. tel 2, 3, 4. 2. tel 2, 3, 4. 1. tel 2, 3, 4.
Diğer egzersizimize geçelim. Fakat egzersize geçmeden önce parmaklarımıza isimler verelim. Buna P diyelim. I, M, A, X. P, I, M, A, X. Şimdi I, M ve A parmağımızı çalıştıracağız. Şimdi alt telde I, M ve A parmağı. I, M, A. Şimdi birinci ve ikinci telde yapacağız. Birer tane yapıyoruz. Başlayalım. I, M, A, I, M, A. Tekrar. I, M, A, I, M, A. Bu iki egzersizi de 3 dakika ayrı ayrı çalışın arkadaşlar. Şimdi de şunu çalışalım. I, M, A, M, I. Yani I, M, A, M, I. Yani 1, 2, 3, 2, 1 gibi düşünün. Bakın telleri nasıl çekiyorum. 1, 2, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 2, 1. Bunu da 3 dakika yaptınız. Her biri 3'er dakika. Yarım saatinizi mi alıyor? 1 saatinizi mi alıyor? Umrumda değil. Yapacaksınız. Yaparsanız öğreneceksiniz. Şimdi ilk 3 tel alacak şekilde. I, M, A, M, I. I, M, A, M, I. I, M, A, M, I. Sonra bir alta geç. I, M, A, M, I. Parmaklarınız yoruldu mu? Parmaklarınız yorulana kadar yapacaksınız. Eğer bir egzersiz periyodunu parmaklarınız yorulana kadar yapmıyorsanız hüsrandasınız. Yapamazsınız. Şimdi gelin yeni bir şey deneyelim. Bütün parmakları çalıştıracağız hemen hemen. Ama bunu yapamıyorsanız da ümitsizliğe kapılmayın. Birçok şeyi yapacaksınız zaten. Ama bunu yapmak için de çaba harcayın. Şu üç parmağımı üçüncüyü alt tele, ikinciyi bir üstüne, birinciyi buraya koyalım. Tutuş şeklimizi biliyoruz. Baş parmak da şurada hemen yakınında. Bu şekilde yapalım. 3 dakika bunu yapın. Daha da hızlandırabilirsiniz. Ama parmaklarınızın tutuşuna çok çok dikkat etmelisiniz. Alakalı başka bir şey yapalım. Üçüncü tel çek. Birinci parmağın telini çek. İkiyi çek. Alt teli çek. İkiyi tek, biri çek. Şimdi bunu biraz hızlandıralım. 1, 2, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 2, 1.
1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1 şeklinde yapalım. Aman Allah'ım. Arpej yapmaya başladınız biliyor musunuz? Bunu biraz daha zorlaştıralım. Baş parmağınızla üst teli, sonra şu üç teli aynı anda yine çekeceğiz. Üst teli çekin. Üst teli çekerken şu üç parmağınızda alt teller. Üst teli çekerken bu üç parmağınızda tellerde duracak. Tuttuk. Şimdi çekiyoruz. Parmağımı tam üste koyarken şu üçünü tekrar koyuyorum. Çok zor arkadaşlar. Ama yapabilirsiniz. Bir alta geçin. Bir de akor basayım. Akorlara sonra geçeceğim. Ve bu dersi bir hafta boyunca tekrarlayın arkadaşlar. Lütfen ikinci derse geçmeyin. Bu dersi bir hafta boyunca tekrarlayın. Evet dostlar, birinci dersimizin sonuna geldik. 5 derste gitarın temellerini atacağız. Gitarın bütün bölümlerini öğreneceğiz. Sağ elle neler yapılır, sol elle neler yapılır, arpej nasıl atılır, ritim nasıl atılır, akor nasıl basılır ve şarkı nasıl söylenir? Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, 5 dersin sonunda en az 5 tane eseri çalabileceksiniz. Artık ondan sonrası da size kalmış. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek yorumlarınızda aklınıza takılan şeyleri de yorumlara belirtin. Beni TikTok ve Instagram'dan da takip edin ki yaptığım ayrıcalıklardan haberdar olun. Güzel derslerde görüşmek üzere. Yani ikinci derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.